Mahalledeki usulsüzlükleri görünen El Cezire ekibine saldırdı. Muhabir El Budeyri ile Filistinli aktivist ikiz kardeşler gözaltına alındı. Doğu Kudüs'te bulunan Şeyh Cerrah Mahallesi sakinlerinin Yahudi yerleşimcilerin işgaline karşı direnişi ise sürüyor.
İsrail, Doğu Kudüs'te bulunan Şeyh Cerrah mahallesindeki usulsüzlüklerini dünyadan gizleme telaşında. Önce mahalledeki Filistinlilere destek eylemine müdahale etti. El Cezire kanalının kameramanlarını tartaklayıp muhabiri Givara El Budeyri'yi gözaltına aldı. Ardından Filistinli bir aktivistin evine baskın düzenledi. Muna El Kurd'la mahalle direnişinde kendi gibi sembol haline gelen ikiz kardeşi gözaltına alındı. Saatler sonra serbest bırakıldılar. Kardeşlere destek için toplanan Filistinlilere ise İsrail polisi ses ve gaz bombalarıyla saldırdı. 10 kişi yaralandı. Batı Şeria'nın Ramallah kentinde de gazeteciler Şeyh Cerrah mahallesindeki meslektaşlarına yapılan muameleyi protesto etti. El Cezire muhabiri El Budeyri'nin zorla polis arabasına bindirildiği ve kendisine arabada şiddet uygulandığı vurgulandı. Gözaltına alındıktan bir süre sonra serbest bırakılan Budeyri'nin kolunun kırık olduğu öğrenildi.